T V Net ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Tercih Rehberi'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Yine bu bölümde de farklı bir üniversiteyi konuşuyor olacağız rektörümüzden. O üniversitenin olanaklarını, fırsatlarını dinleyeceğiz. Şırnak Üniversitesi'ni ağırlıyoruz bu bölümde ve saygıdeğer rektörümüz Profesör Doktor Abdurrahim Alkış bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Hocam hareketli günler sizin için nasıl geçiyor? Heyecan vardır illaki.
Elbette ki öğrencilerimiz açısından da öyle, aileleri açısından da gayet heyecanlı bir sürece girdik.
Adaylar da öyle karar aşamasında.
Bakalım inşallah öğrencilerimiz çok sağlıklı tercihlerde bulunurlar.
Evet.
E, gönüllerdeki, gönüllerindeki bölümleri ve üniversiteleri kazanırlar.
Şırnak'ı da konuşacağız biz tabii bu bölümde ama şöyle başlayalım.
Elbette ki.
Sizi tanımak isteriz kısaca ve de üniversitenizi.
Profesör Doktor Abdurrahim Alkış, Şırnak Üniversitesi Rektörüyüm. Marmara İlahiyat mezunuyum. Üç yıldır Şırnak Üniversitesi'nde rektörlük vazifesini e, ifa ediyorum.
Hı hı.
E, çok güzel, çok modern e, bir kampüse sahip bir üniversite. E, sınır ili aynı zamanda Şırnak, hayatın çok canlı olduğu bir yer.
Evet.
E, beş yüz yetmiş bin nüfus var ilimizin. E, Cizre, Silopi gibi büyük ilçelerimiz, e, öğrencilerimiz için gezilecek, görülecek çok değerli yerler var. Öğrencilerimiz üniversitemizi tercih ettiklerinde inşallah hem kampüsten hem de şehrin imkanlarından memnun kalacaklardır.
Hı hı. Hocam şimdi bölümlere biraz değinelim isterseniz.
Evet,
Hangi bölümler var bünyesinde ve yeni bölümler de var aslında, öğrenmek isteriz sizden.
elbette ki. Şırnak Üniversitesi bünyesinde altı fakülte, yedi meslek yüksekokulu bulunmaktadır. Bir de lisansüstü eğitim enstitümüz mevcut.
Hı hı.
Bu sene çok değerli bölümleri kazandırdık üniversitemizde. Bunların başında petrol ve doğalgaz mühendisliği bölümü bulunuyor. Mühendislik fakültemizin bünyesinde böyle bir bölüm açtık. Bunu üniversitemiz için önemli bir gereklilik olarak kabul ediyoruz.
Çok önemli, evet.
Çünkü biz yavaş yavaş biraz daha bir yavaş yavaş artık petrol ülkesi olmaya başladık.
Bölgenin potansiyeli ortaya çıkıyor.
Şimdiye kadar tabii elbette ki şimdiye kadar daha çok tarım ve hayvancılık üzere gelişen bir ülkeydik. Son elli yılımızda da sanayiyle biraz ön plana çıkmaya başladık. Ülkemizin batı bölgelerinde, batı illerinde çok ciddi sanayileşme var. Bu hepimizi çok mutlu ediyor. Gabar petrollerinin bulunmasıyla beraber doğu bölgelerimizde petrol bölgeleri olmaya başlar. Bunun e, işaretlerini, emarelerini gördük. İnşallah çok yakın bir zamanda ülke olarak e, petrol ülkesi de oluruz.
Evet.
Malumunuz olduğu üzere petrol ülkelere çok ciddi katkı sağlayabilen bir e, ürün. E, bununla ilgili şimdiye kadar fazla bir bölüme sahip değildik. Ülke olarak toplamda bildiğim kadarıyla beş veyahut da altı üniversitemizde bu bölüm var. Petrol ve doğalgaz mühendisliği bölümü. Şırnak'ta da bunu açtık. Doğal olarak Gabar petrolleri Şırnak'ta bulununca böyle bir bölümü açmayı uygun gördük.
Hı hı.
Sağ olsun.
Bu bölümde okuyacak öğrenciler için ayrı bir avantaj tabii bu, değil mi? Yerinde olması.
Mutlaka tabii. Çünkü burada mezun olacak olan öğrencilerimiz rahatlıkla T P A O'nun bölgede açtığı şirketlerde ve birimlerde çalışabileceklerdir.
Hı hı.
Bunun yanı sıra sondaj teknolojisi bölümünü açtık. Bu da yine petrolle ilgili bir bölüm. İki yıllık Şırnak Meslek Yüksekokulu bünyesinde açtığımız bir bölüm. Bildiğiniz üzere şimdiye kadar biz sondaj teknolojisini dışarıdan ihraç ediyorduk. Fakat sanayi, sanayicilerimiz sağ olsunlar, büyük e, e, sanayici şirketlerimiz kendileri bu e, sondaj cihazlarını üretmeye başladı. İnşallah biz de bu bölümle bu alanda e, modern teknolojiler üreterek daha hızlı bir şekilde e, petrol rezervler, rezervlerine ulaşmış oluruz.
Hı hı. Şimdi bu çok önemli, yani ülkemiz için zaten önemli bir gelişmeyken e, kalifiyeli elemanlar, personellerin yetişecek olması son derece önemli.
Evet.
Üstelik dediğiniz gibi yerinde ve uygulama yapabilecek imkanlara da sahipler. E, nasıl bir...
Evet. Bu açıdan aslında petrol mühendisliği bölümümüz için, sondaj teknolojileri bölümü için e, Gabar petrolleri bir uygulama alanı olacak.
Hı hı.
Bizim için e, bir laboratuvar e, teşkil edeceklerdir.
Evet.
O açıdan da biraz daha avantajlıyız.
Kesinlikle. Şimdiden güzel bir hava estirdi aslında, değil mi?
Şükürler olsun. Tabii petrol az önce de bahsettiğim gibi e, ülkenin ekonomisine direkt reaksiyon verebilecek bir e, ürün. E, şimdiden e, iki nokta yedi milyar dolar kazandırmaya başladı Gabar petrolleri. İnşallah yakın bir zamanda yüz binleri, iki yüz binleri de buluruz.
Hı hı.
Biz de bu konuda çok daha etkin ve yetkin isimlere, akademisyenlere sahip oluruz.
Evet.
Bizim petrol mühendislerimizin, petrol profesörlerin sayısı onlu, onlu değil de yüzler olur. Benim beklentim o yönde inşallah.
Sizin için de ayrı bir gurur olur tabii bu da, ülkemiz için de tabii ki.
Mutlaka. Ülkemiz için de efendim.
Ee, şimdi peki nasıl bir beklentiniz var hocam bu bölümle ilgili? Belki kontenjana da de- değinmek istersiniz.
Elbette ki petrol mühendisliği bölümüne otuz öğrenci alıyoruz. Sondaj teknolojileri bölümüne yirmi öğrenci alıyoruz. Başlangıç için iyi bir rakam.
Evet.
Bu öğrencilerimiz aynı zamanda benim kanaatim o ki çok kısa bir sürede istihdam imkanı da bulacaklardır. Çünkü bildiğim kadarıyla T P O bünyesinde üç bin altı yüz personel çalışmaktadır. Bunların bir kısmı, önemli bir kısmı kalifiye eleman. Biz de bu bölümlerle yetiştireceğimiz öğrencileri kalifeli bir eleman haline getirip T P O'nun bünyesine katmış oluruz.
Evet, çok güzel. Peki akademik kadronun önemine de biraz değinelim. Akademisyenleriniz hangi özelliklere sahip? Neye göre şekilleniyor kadronuz?
Eyvallah. Bu vesileyle öğrencilerimize de bir tavsiyede bulunmuş olayım.
Tabii.
Öğrencilerimizin tercih edecekleri fakülteler ve üniversiteler mutlaka araştırılmalı, incelenmeli. Ya sitelerinden veyahut da bizzat imkan dahilindeyse gidip görmekte, evet, görmeleri lazım.
Gidip görmek değil mi hocam? Çok etkili.
Tabii hem akademisyenlerin en başta rektörü, dekanı, bölüm başkanlarını tanımalarında fayda var. Kampüsün imkanlarını mutlaka tanımakta, bilmekte fayda var. O açıdan da bizim çok modern bir kampüsümüz var.
Hı hı.
Akademisyenlerimizin başarıları, akademik başarıları çok iyi. Bu başarının inşallah sosyaliteye de yansımasını umuyoruz. Öğrencilerimizin hocalarımızdan memnun kalacakları kanaatindeyim.
Evet, şimdi sosyal faaliyetler çok önemli. E, görüntüler geliyor üniversitenizden e, ekrana şu an, kampüsten de aynı şekilde. Nasıl bir kampüs hayatı bekliyor üniversitenize gelecek öğrencileri?
Evet. Çok modern bir kampüs görüntülerde gördüğünüz üzere. Çok iyi spor salonlarına sahibiz. Örneğin altı tane tenis kortumuz var. Bunların ikisi kapalı, dördü açık. Uluslararası Judy Cup adı altında tenis turnuvaları düzenliyoruz.
Evet, tenis demişken. Hı hı.
Pek çok farklı ülkeden sporcular katılım sağlıyor. Bu bizim için gayet gurur verici bir durum.
Evet.
Yanı sıra yarı olimpik havuzumuz, gezme imkanları, çok modern bir kütüphanemiz, çok modern bir kongre merkezimiz.
Hı hı.
Ekranda gördüğünüz bizim mezuniyet töreninden bir kesitti.
Bu da doğasının ne kadar güzel olduğuna dair görüntü.
Evet, evet, laboratuvarlarımız, mutlaka bunu vurgulamak isterim.
Evet.
Çok modern laboratuvarlara sahibiz. Geçen seneki bütçemizin önemli bir kısmını laboratuvarlara ta, evet harcadık.
Laboratuvara ayırdınız.
Bu açıdan ebelik ve sağlık bölümleri, ebelik, hemşirelik bölümleri için çok iyi laboratuvarlar oluşturduk.
Hı hı. Hocam yapay zeka peki neresinde bütün bunların?
Bununla, buna yeni başladık. Bu konuda uzman hocalarımız var. Bilgisayar mühendisliği bölümümüz var. Yakın bir zamanda e, yapay zeka ve siber güvenlikle ilgili bölümler açmak e, istiyoruz.
Çok güzel.
Bu konuda yetişmiş e, bazı elemanlarımız var. Onların da bu bilgilerinden mutlaka istifade etmemiz gerekir.
Hı hı.
Bununla ilgili e, güzel projelerimiz var.
Projeleriniz var, e, adımlar atıldı. Şimdi akademisyenlere değindik, akademik kadronun önemine değindik. E, lisansüstü eğitim hakkında neler söylemek istersiniz?
Evet.
Sizin üniversitenizde nasıl bir çalışma yürütülüyor?
Bizim otuz, otuz programda yüksek lisans, üç programda da doktora programımız mevcut.
Hı hı.
Lisansüstü eğitim enstitüsü bünyesinde bin iki yüz, bin iki yüz elli öğrencimiz e, yüksek lisans ve doktora çalışmalarını gerçekleştirmektedirler. Yani bir bakıma bizim en büyük birimlerimizden bir tanesi. E, hocalarımızın yetkinlikleri gayet iyi.
E, bu sıralamada da kendisini gösteriyor. Hocalarımızın e, kampüs imkanları, oda imkanları, kütüphane imkanları gayet iyi. Bu da hocalarımızın e, doğal olarak hocalarımızın başarısını beraberinde getiriyor.
Evet.
E, Biz bu durumdan memnunuz.
Şimdi belki akademisyen olmak isteyen e, öğrencilere de tavsiyeleriniz vardır. Adaylara, hayalinde böyle bir e, şey olan, ideali olan insanlara.
Hmm. Elbette ki ilk önce tabii yüksek lisans ve doktora e, bizim ülkemizde biraz lüks sayılıyordu. Fakat son zamanlarda bir ihtiyaç haline gelmeye başladı.
Artık değil mi? Evet.
E, Değişik alanlarda uzmanlaşma ve bu uzmanlıklarını e, hayata yansıtma imkanları çoğalmaya başladı. Bu açıdan yüksek lisans ve doktora programlarına rağbetleri arttı.
Hı hı.
E, tabii bu biraz yoğunlaşma e, ve e, ilgilenme e, istiyor. E, kolay şeyler değil. E, gençler bunun ehemmiyetini fark edince e, kendilerini bunlara adam, bu programlara adamaya başladı ve çok iyi akademik e, çıktılar da olmaya başladı. Tezler bakımından, projeler, Ar-Ge çalışmalar bakımından çok başarılı tezleri e, görebiliyoruz.
Çok güzel. Şimdi o zaman akademik donanımınız da iyi.
İyi. Yani bizim e, hocalarımızın e, büyük ekseriyeti Q bir dediğimiz Scopus dergilerinde e, çok iyi yayınlar yapabiliyorlar.
Hı hı.
O açıdan da e, kendilerini tebrik ediyorum.
Makaleler ve bilimsel dergi anlamında değil mi?
Tabii. Bizim bu arada e, İlahiyat Fakültesi'nin e, çok değerli bir dergisi var. Bu dergi Türkiye'de yüz on İlahiyat dergisi içerisinde yedinci sırada.
Hı hı.
E, S G bir dergi. Yakında Scopus dediğimiz e, e, ranking ve dergi kontrol e, grubuna da başvurduk. İnşallah yakında Scopus alanında da e, onay alırız.
Akreditasyonla ilgili durumunuz nedir? Buna da önem veriyor.
Evet.
E, adaylar da artık hani kılavuzda e, incelediklerinde buna dikkat etmeleri gerekiyor. Hatta e, uyarıyor zaman zaman rektörlerimiz de. Sizde durum nedir? Güncel durum?
Mutlaka biz üniversite olarak akreditasyon için başvurduk.
Hı hı.
Yakında YÖKAK ekibi gelip akreditasyon çalışmaları için bizi denetleyecek. Fakat şimdiden e, turizm ve otel işletmeciliği bölümümüz akredite, e, akredite oldu. İlk e, akreditasyon, akreditasyon alan bölümümüz oldu.
Evet.
Yakın bir zamanda İlahiyat Fakültesi ve Mühendislik Fakültelerimiz de bu sürece, e, bu süreci başlatacaklar. Eminim onlar da başarılı bir şekilde bu akreditasyon sürecinden geçerler.
Hı hı. Kampüs hayatına değindik. Şimdi ailelerin de adayların da merak ettiği, aslında hepsinin merak ettiği ortak noktası, düşündükleri bazı başlıklar var. Mesela barınma, e, nerede e, geçireceğini zamanını ve e, ulaşım, şehrin güvenliği, Şırnak'ta konuşacağız dedik.
Evet. Olur.
Belki e, söylemek istedikleriniz vardır bununla ilgili.
Mutlaka. E, tabii şehir ülkenin en güvenli şehirlerinden birisi. E, Adli vakalar açısından Türkiye'nin en güvenli şehri seçildi Şırnak, malumunuz olduğu üzere.
Hı hı.
Bu açıdan öğrenciler çok güvenli bir şehirde eğitim öğretim faaliyetlerini e, sürdüreceklerdir. E, Şırnak e, coğrafya bakımından da oldukça güzel bir coğrafya sahip. Hafta sonları öğrencilerimiz e, Şırnak'ın güzelliklerini e, keşfedebileceklerdir.
Evet. Hı hı.
E, sınır ili olmamız hasebiyle Irak ve Suriye'ye geçişler söz konusu söz konusudur. Yakın bir zamana kadar Suriye'ye gidiş gelişlerimiz çok rahat değildi ama şükürler olsun son zamanlarda Suriye'ye de açılım sağlayacağız.
Artık değişti.
Bu da öğrencilerimiz için de iyi bir imkan diyebilirim.
Komşu ülkelerle e, işbirliklerinizi, ortak çalışmalarınızda belki e, aktarmak gerekir, altını çizmek.
Eyvallah. Ee, Az önce petrolün değerinden bahsetmiştim. Petrol alanındaki uzmanlarımızın azlığından bahsetmiştim.
Hı hı.
E, Fakat yavaş yavaş e, inşallah petrol ülkesi de olacağız. E, Ve e, yanı başımızda petrol konusunda uzman olan ülkeler var. Çok ciddi petrol rezervleri olan Azerbaycan, Irak, İran gibi ülkeler var. Buradaki hocalarımızdan, petrol mühendislerinden rahatlıkla istifade etme yoluna gidebiliriz. Yakın bir zamanda Irak'ın bazı üniversiteleriyle protokol imzalamaya imzaladık. Buradaki tecrübeli hocalar bilgilerini bizim hocalarımızla, öğrencilerimizle paylaşacaklardır. Bu konuda onlarla belli bir ölçüde anlaşmaya vardık.
Hı hı. Bunun dışında atladığımız bir husus var mı hocam? Aa, burs imkanı aslında değil mi?
Burs imkanı bu sene bizim petrol mühendisliği bölümünü tercih edecek olan ilk elli bine giren ve ilk üç tercihinde petrol ve doğalgaz mühendisliği bölümünü yazan öğrencilerimize beş bin, beşer bin burs veriyoruz.
Önemli. Evet.
Sondaj teknolojisi programını tercih edenlere de ilk yüz bine girenlere ve ilk üç tercihinde bunu yazanlara yine üç bin lira burs veriyoruz. Bunun yanı sıra ebelik bölümü için de bir burs tahsis ettik. İlk yüz elli bine girip de ebelik programını tercih edenlere ikişer bin burs veriyoruz. Burs imkanı tanıyoruz.
Hı hı. Şimdi yeni bölümlerinize değindik ama diğer bölümleriniz arasında sizi ön plana çıkaran bir fakülte var mı? Bölüm ya da mesela sağlık diyoruz değil mi? Hani eskimeyen bir meslek, hep ihtiyaç duyulacak.
Evet. Sağlık, evet. Sağlık Bilimleri Fakültemizin bünyesinde şimdiye kadar iki bölüm vardı. Bizim dönemde hem hemşirelik hem ebelik bölümünü açtık.
Hı hı.
Malumunuz olduğu üzere sağlığa ihtiyaç her zaman var.
Var.
Yani sağlığa ihtiyaç bitmez. Ebelik programına öğrenci alımı yapıyoruz bu sene. Çok e, ciddi laboratuvarlar da oluşturduk.
Hı hı.
E, yanı sıra Sağlık Meslek Yüksekokulu bünyesinde tıbbi teknikerlik bölümünü açtık. Evde hasta bakımı, yaşlı bakımı programlarını açtık. E, Bununla yavaş yavaş tıp fakültesine hazırlık yapmayı e, planlıyoruz. Şehrimizde beş yüz yataklı bir hastane e, yapılıyor ve inşaatı tamamlanmak üzere. İleride belki afiliye sistemle e, bunu tıp fakültesine e, çevirmeyi planlıyoruz.
Hı hı.
E, düşüncemiz bu, bu şekilde.
Evet. Ee, şimdi Suriye'de yeni dönemi konuşuyoruz. Olumlu katkıları olacak bölgeye, dediğiniz gibi eğitime yansımalarını göreceğiz önümüzdeki süreçte.
Mutlaka.
Biraz da o algı değişiyor değil mi? Şimdi biz terörsüz Türkiye'yi de konuşuyoruz.
Hmm.
Artık önümüzdeki süreçte neler yaşanacak sizce?
Evet. Biz şimdiye kadar Irak'la iyiydik. Yani Irak'la çok ciddi ilişkilerimiz vardı. Hem ekonomik hem siyasi hem ticari. Suriye ile Suriye farklı bir kulvarda yürüdüğü için e, sınır ülkemiz olduğu halde, e, sınır ülke olduğu halde fazla irtibata geçemiyorduk. Fakat son süreçle beraber Suriye'ye açılım sağlayacağız. E, yeni e, seçilen YÖK Başkanımıza burada tebriklerimizi arz ediyoruz. YÖK Başkanımızın eyvallah hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim bir kez daha.
Kendileri hem Suriye'ye hem Irak'a gittiler. Suriye'deki üniversitelerle de işbirliği içerisinde protokolleri imza, imzalayacağız. Irak'la da hakeza aynı şekilde büyük üniversiteleriyle protokolleri imzalayacağız. Hem Türkiye üniversiteleri hem Irak ve Suriye üniversiteleri birlikte çok ciddi projelere imza atabilecektir.
Hı hı.
Bu da bizim ülkemiz için büyük bir fırsat. Suriye'nin bizim çekim alanımıza girmesi çok değerli bir imkan.
Evet, evet. Şimdi diğer hocalarımıza da soruyorum. Bu seneye ayıran nedir önceki yıllara göre? Hatta diyorum rektörlüğün tanımı da mı da değişti biraz? Üniversiteler dönüşüyor. Yeni nesilden bahsediyoruz. İşte az önce de konuştuk. Teknoloji gelişiyor, yapay zeka vesaire. Ee, nasıl bir süreç var sizce önümüzde? Nasıl bir eğitim anlayışı?
Evet, bu konuda biraz benim kanaatim biraz daha hızlanmamız lazım. Bazı şeyleri ağırdan takip ediyoruz. Fakat gençlik, yeni nesil bizi değişime zorluyor.
Evet.
Mutlaka hızlı bir şekilde eğitim müfredatımızı, programlarımızı gözden geçirmemiz lazım. Gençler zorluyor işin doğrusu, bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Hı hı.
Neden? Çünkü tarihimizi incelediğimizde on altılı yaşlarda gençlerimiz e, iş imkanı sahibi olabiliyorlardı. En başta da üretime geçebiliyorlardı. Üretim imkanına sahip olabiliyorlardı. E, fakat değişik nedenlerden dolayı on altı yaşında gençlerimiz şimdi e, üretemiyor veyahut da cebine para girmiyor. Biraz kaba bir tabirle bunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Gençler bunu istiyor. Yani on altısında, on yedisinde, on sekizinde hayata atılmak istiyor. Eğitim programlarının da bu çerçevede yeniden gözden geçirileceğine inanıyorum. Çünkü gençler bu konuda gerçekten de büyükleri, toplumu, yöneticileri, en başta eğitimcileri zorluyor.
Evet. Bir bakıma da iyi aslında zorlamaları, değil mi?
Elbette ki, çünkü üretim, üretim, üretim. Yani bir ülkenin gelişmesinin temelinde bu yatıyor. Örneğin şu bardağı da üretirseniz çok fazla ve çok hızlı ve çok kaliteli üretmeniz lazım. on altı yaşında başlarsanız daha az üretirsiniz. Daha fazla üretirsiniz ama yirmi yaşında başlarsanız dört yıl geç başlamış olursunuz.
Bu açıdan gençlerin bu konuda çok ciddi talepleri var.
Hı hı.
İnşallah yakın bir zamanda bu konudaki çalışmaları da gerçekleştiririz. Gençlerimizin önünü açarız. Daha hızlı bir şekilde, daha erken bir şekilde hayata atılmış olurlar.
Kritik günler onlar için tabii.
Evet.
E, doğru tercihin önemine de biz vurgu yapıyoruz hocam. Yani bunun için olmazsa olmazlar neler sizce? Bugünlerde nelere dikkat etmeleri lazım?
Gençlerimize şöyle bir tavsiyede bulunayım. E, mutlaka YÖK Atlas programını internet üzerinden araştırsınlar, incelesinler.
İncelesinler değil mi detaylı?
Kılavuzu baştan sona bir kere okusunlar.
Evet.
E, konuşmamızın başında söylemiştim. E, kampüsleri gezsinler. Tercih etmek istedikleri kampüsleri mutlaka gezsinler. İmkan varsa rektörünü, yoksa dekanını veyahut da bölüm başkanını görsünler. Sosyal imkanlarını, kütüphane, laboratuvar, bu çok önemli. Laboratuvarlarını mutlaka incelesinler. Seçtikleri bölümün şayet laboratuvarı varsa mutlaka bunları görmelerini tavsiye ediyorum. Bir de e, anne ve babalar da fazla baskı yapmasınlar. E, bu arada anne babalardan, velilerden rica ediyorum. E, zamanında sizin sahip olmadığınız, e, elde edemediğiniz bölümleri öğrencilere dayatmayın. E, kendi e, kabiliyetlerine e, uygun olan bölümleri kendileri tercih etsin. Tamam, yönlendirebilirsiniz. Şayet yönlendirilmeye ihtiyaçları varsa yönlendirin.
Hı hı.
Hatta gerekirse profesyonel ekiplere danışın. Anne baba da bu konuda bilgili olmayabilir. Tercih çok önemli çünkü o sizin hayatınızı etkileyecek. Sadece dört yılınızı değil belki kırk yılınızı etkileyecektir. O açıdan ailelerde fazla baskı kurmasın. Öğrencilerimiz istidat ve kabiliyetlerine uygun tercihlerde bulunsunlar. Bunun için gerekirse profesyonel ekiplere de başvursunlar.
E, trend meslekler ifadesi doğru mu hocam? Geleceğin meslekleri diyoruz ama bazı meslekler farklı. İşte sağlığı konuştuk, eskimeyecek bir meslek dedik.
Evet.
Bu, bununla ilgili sizin öngörünüz nedir? Mesela gelecekte daha çok tercih edilen petrol diyoruz sizin üniversiteniz özelinde.
Evet, evet. O bölgesel olarak petrol önemli.
Bu yeni, evet, yeni açılan bölüm önem arz ediyor.
Fakat tüm dünyada ehemmiyeti yükselen bazı bölümler var. YÖK Başkanımıza ve YÖK ekibine teşekkür ediyoruz. Bu açıdan on sekiz yeni bölümü yirmi beş farklı üniversiteye dağıttılar ve bu bölümleri mutlaka aç, açmamız lazım. Bunlardan birisi sizin işaret ettiğiniz yapay zekaydı. Bunun yanı sıra siber güvenlik. Bakın ülke olarak da bazen bu tür problemlerle karşı, karşılaşabiliyoruz. Siber güvenlik çok çok önemli.
Kesinlikle.
En az savunma sanayisi kadar önemli. Tabii bunun yeri üniversiteler, bunu yapacak olan birimler, kurumlar, üniversiteler.
Tedbirimizi almamız gerekiyor. Genç beyinler.
Tabii üretecek olan birim üniversite. Yani her şeyin başında, her şeyin içerisinde olması lazım. Daha güçlü bir şekilde olması lazım.
Hı hı.
Ee, o siber güvenlik öyle, yapay zeka yine az önce bahsettiğimiz şekilde on sekiz, on sekiz tane bölüm, on sekiz tane bölüm te, e, tespit etti YÖK e, üyelerimiz ve bunu bazı üniversiteler bünyesinde kurmaya da başladılar.
Evet. Uluslararasılaşmaya da önem veriyoruz hocam. Hı hı. İhtiyaç olan
İnşallah o yelpaze biraz daha genişler. Bu, bu meslekler, bu on sekiz bölümün e, önümüzdeki kırk yıl boyunca çok etkin olacağını düşünüyorum. Evet.
düşünüyorsunuz. Uluslararasılaşmayı da kısa konuşalım. E, süremiz var. Sizin de artık önemli adımlar atacağınızı anlıyoruz bu anlamda, değil mi?
Evet, önümüzde kapılar açıldı. Şimdiye kadar bu konuda istediğimiz hedefi tutturamamıştık.
Evet, artık kapılar açık. Hı hı.
doksana yüze yakın e, uluslararası öğrencimiz bulunuyordu. Fakat e, Suriye'nin de çekim alanımıza girmesiyle beraber e, Irak'ın yanı başımızda bulunması ve onlarla e, ciddi ekonomik ve siyasi ilişkiler içerisinde bulunmamız e, doğal olarak eğitim alanına da yansıyacaktır. Irak'tan, İran'dan ve Suriye'den çok ciddi öğrenci alabileceğimize inanıyoruz. Bu aralar e, siyasi arenada olan e, sıcak muhabbet e, eğitime de yansımaya başladı.
Evet. Eğitim alanına da yansıyacak, evet.
Yan, yansıyacaktır mutlaka.
Son iki dakikamız hocam. Aslında tavsiye verdiniz ama yine de son cümlelerinizi alalım. Neler söylemek istersiniz? Özellikle nelere dikkat etsinler?
Öğrencilerimiz e, tabii dediğim gibi e, şu e, kampüsleri, kampüsleri mutlaka görsünler.
Hı hı.
Kampüslerin bu arada ulaşımına, e, şehirlerin ulaşımına da dikkat etsinler.
Dikkat etsinler.
E, bu konuda bizim şehrimiz biraz avantajlı çünkü Şırnak'tan İstanbul'a günde bugün dün baktım dört sefer vardı. Tabii bu her zaman böyle olmayabiliyor ama yani günde en az iki sefer var.
Hı hı.
Ankara'da en az iki sefer var.
Evet.
Bazı şehirlerde bu günde iki kere olabiliyor. Bu açıdan e, ulaşım imkanlarına mutlaka e, bakılmalı.
Hı hı.
E, ondan sonra öğrencilerimizin az önce dediğim gibi tercih kılavuzunu mutlaka iyi incelemeleri gerekir. E, tercihlerini yaparken de e, bilgisayar başında iken de çok dikkatli olmaları lazım. O esnada mutlaka yanında bir profesyonel bir arkadaşın olmasında veya da bir hocanın olmasında fayda var.
Evet.
Şimdilik söyleyeceğim bunlar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ayağınıza sağlık. Size yeni dönemde kolaylıklar, başarılar diliyoruz hocam.
Sizlerin de ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim efendim.
Peki, Şırnak Üniversitesi'ni ağırladık değerli izleyenler. Rektörümüz Profesör Doktor Abdurrahim Alkış bizimleydi. Şırnak ve Şırnak Üniversitesi'ni konuştuk. Bugünlük noktalıyoruz tercih rehberini. Önümüzdeki günlerde farklı üniversiteleri konuşmaya devam edeceğiz. Sizi bilgilendirmeye çalışacağız. Şimdilik hoşça kalın.